Peki ne yapacağım? Sen de ben de yapalım. Neyse bak. Aman ben ha? Ben canlı olacağım. Kızım. Ay ben çıkarayım. Kızım vermeyeceğim benim. Ana görüyor. Hayır benim. Anne üç tane çıkarı para ben koyacağım.
Alo.
Kocam. Ay ben bir kere para ben. Sana para ver. Ver. Ha, bir kere çık çık gideceğim. Ay ciddi ben yapacağım. Ben! Kızım ne oldu? Ben yürü beni aç.
Sen ne yapıyorsun Nazlı?
Şişim.
Ha? O ne?
Ben şişim.
Ne yapıyorsun?
Önce ben şişim.
Niye öyle yapıyorsun?
Anne ben şöyle yapacağım.
Ne yapacaksın? O kimin?
Benim.
Hayır benim.
Anne benim.
Sen benimkini niye aldın?
Hayır.
Ama o benim.
Ama benim.
Ama benim.
Hayır.
Neden?
Anne ben de ben tamam kıracağım. Tamam.
Ne yapacaksın Duru?
Ben tamam geliyor.
E tamam hadi yap bakalım.
Kızım ne yapıyorsun? Kızım. Kızım. Kızım ne yapıyorsun?
Nazlı, Duru ne yapıyor?
Şaka.